Dostlar, hepinize merhabalar. Şu anda günlerden 5 Aralık 2025. Manchester'dayım, Büyük Britanya'dayım. Güzel, keyifli bir sabah. Duşumu aldım. Saat şu an 10.30 civarları. Bugün Belçika yolculuğuna çıkıyorum. Deniz Hanım da tahminimce bundan 4 saat önce uyanıp trene bindi ve şu an tez işleriyle ilgileniyor. Her ne kadar ona aşkım lütfen sen de video çeker misin desen de muhtemelen çekmeyi unutacak. Muhtemelen istediğimiz o editleri yapamayacağız bu videonun başına. Muhtemelen ben tek olacağım. Olsun, sağlık olsun. Yeter ki onun tezi başarılı olsun. Bugünkü planım şu şekilde. Şimdi bir güzel kahvaltımı yapıp duştan çıktım. Bir güzel kahvaltımı yapacağım. McDonald's'ta çok güzel bir deal yakaladım. Yaklaşık 1 pound 50 penny'e güzel bir Big Mac menü varmış. Yani bir Grinch yılbaşı Big Mac menü özel durumu varmış. Hemen ondan alacağım. Yolluk yapacağım kendime. Havalimanına geçeceğim. Ardından uçağa binip artık Belçika'ya gideceğiz ve bu şekilde güne güzel başlangıç yapmış olacağız. Görüşmek üzere. Dostlar, şimdi havalimanına geldim. Kusura bakmayın, hiç video çekemedim. Çünkü tren çok sessizdi. Trenden önce de bir rush hour vardı. Çünkü bu dönemler böyle kış, Christmas dönemleri bu malların full izin kullandıkları, tatil yaptıkları dönem. Biz nasıl full yazın çakıyorsak izinleri. Bunlar da neden bilmiyorum full kışın, Christmas zamanı falan çakıyorlar. Şimdi havalimanındayız. Şimdi uçağımıza 1,5 saat var. Dolayısıyla güzel bir öğlen sabah slash öğlen birası için bir pub'a oturacağız ve tekrardan sizlerle birlikte olacağım. Az önce fark ettim ki ön kamerada 4K 60 FPS çekiyormuş. Dolayısıyla artık buradan çekeceğim. Biramızı aldık. Şimdi yapacağımız şey şu: uçağımızı beklerken hafta sonraki Formula 1 yarışı için güzel bir iftar kuponu oluşturmak. Gördüğünüz gibi böyle insanlar da içiyor. Herkesin keyfi çok yerinde. Neden? Çünkü bira 5 pound. Türkiye'deki gibi havalimanında 1000 lira değil. Dolayısıyla artık uçağımızı bekliyoruz diyelim. Görüşmek üzere. Kuponumu da sizle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şimdi uçaktayım. Kitabımı okuyorum. Uçağın havalanmasını bekliyorum. Okuduğum kitabı da hemen şöyle göstereyim. Rezalet bir şekilde gösterdim ama böyle performatif erkek falan değil. Direkt cayır cayır neoliberalizm ile ilgili okuyoruz ki düşmanımızı iyi tanıyalım. İyi bilelim. Sanat sepet işinde yokuz, bilim işinde varız. Bildiğiniz gibi. O halde Brüksel'de görüşmek üzere. Adadan ayrılıyorum. Görüşürüz. Evet dostlar, şu anda saat akşam 9.30-10 civarları. Sonunda uzun maceram bitti ve Leuven şehrine vardım. Şu anda güzel bir kafede, kafe restoran tarzı bir yerde oturuyoruz. Yanımda Ada var. Sizi Ada'yla tanıştırayım. Merhaba Ada.
Merhaba.
Evet. Hemen yanında Deniz var.
Tanıdık bir surat.
Merhaba dediniz.
Merhaba.
And the new member of our family, here is Achille.
Merhaba.
Actually, he's... Huh?
Ne yapıyorsun?
<laughs> Actually, to be fair, Achille has been a family a lot longer than me. Yeah, like 4 times, maybe like 5 times longer than me. But like,
And we start counting from the marriage date, huh?
yeah. <laughs> Anyways, we're gonna have some food today, which I'm gonna show you guys in a few minutes. So yeah, cheers. Gönül dostları, tekrardan merhabalar. Yemeklerimiz geldi. Şimdi sizlere yemeklerimizi gösteriyorum.
Bir şey söylemek istiyorum. Çeviremezsin öyle, çok sarhoş.
Sarhoş musun?
Çok içtim artık
Gerçekten mi? Ben değilim. Şimdi size yemekleri gösteriyorum. Hemencecik. Karşınızda büyük boy deniz mahsulü spagetti tabağı var. Bir kadeh şarabım var. Deniz Hanım'ın işte böyle ahtapotlu mahtapotlu bir makarna tabağı var.
Yani bana emir.
Ada Hanım herhalde lamb söylemiş diye düşünüyorum. Ve Achille Bey'in ise karışık ızgaralı spagetti tabağı bulunuyor. Afiyet olsun bizlere. Evet dostlar, saatler sonra tekrardan beraberiz. Şu anda Brugge sokaklarındayız gördüğünüz gibi. Çok kalabalık. Şöyle göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi korkunç bir kalabalık var.
Arkamızı da çek.
Nedeni de bugün neymiş? Bir şey günüymüş.
Burasının Santa günü, yani Santa Claus günü gibi bir şey. Çocukların bayramı. Ve şöyle bir şey oluyor. İnsanlar evlerinin önüne ayakkabılarını koyuyor ve Santa işte onların içine hediye bırakıyor gibi bir konsept var. Buranın çocuk bayramı gibi.
Evet.
Ama Santa Claus değil adı, Santa Claus mı? Öyle garip bir şey.
Neyse, önemli değil.
Evet.
Dün gece yemek masasında videoyu çektikten sonra biz hepimiz çok sarhoş olduk ve vlogun devamını getiremedik. Kusura bakmayın. Bugün sabah da anca uyandık falan, çıktık. 2 saat Brüksel'den neredeyse Brugge'e araba yolculuğu yaptık. Anca günü başlatabildik. Geç oldu, güç olmadı diyelim.
Sağa geçelim.
Buradan itibaren vloglarımızda bol bol devam etmeye çalışacağız dostlar. Bir sonraki durağımız nere Deniz?
Bir çok güzel çikolataları olan bir çikolatacıya gideceğiz. Buranın şeyi, en bilindik, evet, yıldızı.
Yıldızı. Evet. Görüşmek üzere.
Şey videolarını koyar. Çikolata videolarını. Şu anda bira duvarı denen bir yerdeyiz. Burada oturacak pub arıyoruz. Bir winery arıyoruz ama bulamadık. Gördüğünüz gibi arkamda yaklaşık 500 müydü? 5000 miydi? Yani sayı farkı çok biliyorum. Biri diğerinin 10 katı ama bu kadar çeşit bira var. Bakalım buradan yani şu biraları göstereyim bildiğiniz gibi. Türkiye'de bizde 5-10 tane var. Olsun. İleride fazlası da olur. Yaparız. Wine bar'a geçince tekrardan sizlerle birlikte olacağım. Görüşmek üzere.
Ay bir dakika, saçım kötü duruyor.
Everyone looking one take.
Arkadaşlar şimdi yemeğe geldik. Keyifli keyifli yemek yiyoruz. Deniz Hanım az önce yaklaşık 1,5-2 dakikalık bir sekans çekti. Fakat kendisi videoya çekme tuşuna basmayı unutmuş.
Anneme dönüşüyorum.
Evet. Ben hemen kısaca size neler yediğimizi göstereceğim. Tavşan yiyorum gördüğünüz gibi. Deniz Hanım midye yiyor. Şaraplarımız mevcut. Achille hala duruma giriyor. Kendisi Flemish stew, yani böyle ne derler? Alçak ülkeler çorbası içiyor gibi düşünebilirsiniz.
Güveç gibi. Güveç.
Ve Ada Hanım pizzasını enjoyluyor. Pizzasını yiyor. Şarabımızı içiyoruz. Deniz'e bir daha kamerayı son kez bir daha tutayım. Şu utanç dolu. Arabada görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet dostlar. Burada olduğumuza göre anlamışsınızdır ki vlogu bitiremedim. Neden bitiremedim? Abi yani tamamen benim dangalaklığım, benim eşekliğim. Devamında çok üşendim çekmeye. Daha keyifli böyle bir gün daha geçirdik. O günü hiç ama çekmedim. Fakat bu halihazırda çekmiş olduğum videoyu izledim ve dedim ki kendi kendime: Emir, belli başlı problemler var. Nedir bu problemler? Birincisi seste çok ciddi bir problem vardı. Ne yaptım? Kanalıma yatırım yaptım. Gittim. Güzel bir mikrofon aldım gördüğünüz gibi. Artık sesim her zaman kalabalıklarda da sizlere kaliteli gelecek. Şöyle bir sıkıntı var. Ben bu dangalaklığı daha önce de yaptım. Şimdi muhtemelen size birkaç footage göstereceğim. Zamanında Londra'ya gitmiştim. Londra'da keyifli vakit geçirmiştik. Ertuğ'yla takıldım, Utku'yla takıldım. Güzel aktiviteler yaptık. Bunları da böyle birkaç parça video çekerek vlog haline getirmeyi düşündüm ama yine eşeklik ettim. Getirmedim. Ama işler değişiyor arkadaşlar. Editleme teknikleri öğrendim, mikrofon aldım. Artık böyle biraz daha invest edeceğim buraya ve umarım güzel içeriklerle önümüzdeki günlerde sizlerle buluşuyor olacağım. Bu vlog bu kadar. Maalesef yarıda kaldı. Böyle bir clickbait gibi oldu ama sağlık olsun. Bir sonraki vlogumuz olan Berlin'de yılbaşı vlogunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.